Değerli izleyiciler, kanalımdan merhabalar. Bugün arılığımıza geldik. Tekrar kontrollerimizi yapacağız. Kontrollerimiz esnasında arılarımızın durumunu tespit edeceğiz. Birkaç gündür hava yağışlıydı. Yağıştan dolayı tam olarak e, bakım yapamadık. Şimdi durum nedir? Hep beraber izleyip bakalım. Evet değerli izleyiciler, arıyı duman insanı iman yola getirir. Gene arımızı dumanlıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Kovanımızı açalım şimdi. Halledeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi e, arımız baş çıtaya kadar yumurta atmış. Şurada kapalılar mevcut. İçeride arımız günlük atmamış. Çünkü birkaç gündür hava soğuk gidiyordu. Soğuk gittiği için günlüğü basmamış. Evet, şimdi yeni başlayan arkadaşlarımız için bunu söyleyeceğim. Öncelikle şu gördüğümüz arı erkek arı. Bu arının sokma özelliği yok. Evet. Bu arının iğnesi yok. Erkek arı sadece ana arıyı döllemede kullanılıyor. Bir de kovana e, bildiğim kadarıyla e, vantilatör görevi görüyor. Serinletiyor kovanı. Balın olgunlaşmasına yardımcı olan bir e, arı. Şu gördüğünüz şu gördüğünüz arılar ise işçi arı. Bu arının e, bu arılarımızın iğnesi mevcut. İğnesi e, soktuğu zaman insan vücudunda kalıyor. Şöyle yakından baktığınızda iğnesini çıkardığı gözüküyor. Evet, bunlar da işçi arı, işçi arı olarak geçiyor. Şu e, şuradan gördüğünüz gibi çıkacak olan arılar yeni işçi arılar. Biraz daha tümsek bir şekilde, yüksek bir şekilde olan gözlerden çıkan arılar ise erkek arılardır arkadaşlar. Şimdi biz bu kovanımızın baş çıtasına bir tane boş petek vermemiz gerekiyor. Şimdilik bu şekilde dizelim. Birazdan daraltıp boş çıtamızı vereceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi bu arımızda, bu çıtamızda da mevcut durumu güzel. Bal stoğu şu yukarılarda gözüktüğü gibi bal stoğu da yerinde, içeride gözüküyor. Erkek arılarımızla işçi arılarımız bir arada. Geçenlerde bazı kovanlarımız erkek arıyı yağmurdan dolayı kestiler. Hava soğudu. Soğuk olduğu için erkek arıyı kesip öldürüp dışarı attılar. Fakat bu kovanımızda mevcut öyle değil. Evet, biraz önce erkek arı e, larvası, pupası söylemiştim. Şu gördüğünüz gözlerde de diğer gözlere nazaran biraz daha tümsek şekilde kovanın içinde yapılmış durumda. Şu gördüğünüz gözlerde erkek arı gözü. Yeni başlayan arıcılarımız için söylüyorum. Kapalısı, günlüğü, her şeyi mevcut. Evet, arımızda e, dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi de varova olmaması. Çok güzel bir durum. Çünkü varovasız bir bal sezonuna girmek mükemmel. Kanadı eksik arımız yok. Kanadı sakat arımız yok. Evet. Bakınız arkadaşlar, değerli izleyiciler. Şimdi şurada gördüğünüz gibi Şöyle kameranın açısına denk geldiği zaman belli ediyor. Şuradaki, şu gözlerdeki beyaz görünenler. Şunlar tırtıl şeklinde larva. Bunlar pupa halini alıyor. Kapanıyor. Şöyle şu gördüğünüz kısımda da bir tane yeni kapanmaya yakın bir pupamız mevcut. Şunlar da kapalı pupalar. Şunlar açık. Daha dikkatli baktığımızda şurada küçük küçük, daha küçük larvalar ve günlük yumurtalar var. Günlüğü net olarak gösteremiyorum ben size. Şöyle netleştirmeye çalışacağım. Evet, larvaları görüyorsunuz. İçinde mevcut. Günlükler gözükmüyor arkadaşlar. Bir yandan da ana arıyı takip etmeye çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Çünkü arı nüfusu bayağı kalabalık olduğu için ana arıyı bulmamız biraz zorlaşıyor. Şurada da kapalıların çoğunu patlatmış. Yeni günlük döşemiş. Ana arımızı gene göremedik. Biraz önce ben söylemiştim. E, işçi arının e, iğnesi vardır diye. Gördüğünüz gibi şurada koluma bir tane iğne saplanıverdi. Göstereceğim şimdi size. Evet. Evet, bu gördüğünüz de işçi arı iğnesi. Bağırsaklarıyla birlikte saplandığı yerde kalıyor. Bu şekil. Çıkmadığı zaman da vücutta iltihap yapıyor. Değerli izleyiciler, ben e, eldivenlerimi takmak zorunda kalıyorum. Çünkü saldırmaya başladı arı. Dumanını verelim.
Maalesef ana arıyı yine bu çıtada da göremedik. Fazla üstelemeyeceğim. Ana arıyı inşallah başka videomda göstereceğim arkadaşlar. Evet, evet ana arıyı gördük. Gördük. Şayet diğer tarafa git geçti. Evet, yeni başlayan arıcılarımız için söylemiştim. Ana arı görseli de gösterecektim. Evet, burada kaybettik. Arı yoğunluğu o kadar çok olduğu için. Evet, şurada. Şu gördüğünüz eldivenin ucunda, evet. Şu gördüğünüz arı, ana arı. Evet. Bakınız değerli izleyiciler. Evet, yeni başlayan arıcılarımız için gösteriyorum. Şu gördüğümüzde ana arı. Sağlam bir şekilde ana arımızı yerine bırakalım. Çünkü ana arının ölmesi koloninin sönmesi demektir. Ana arıda dikkat etmemiz gerekiyor. Çıtayı kaldırıp indirirken, bırakırken ana arılı çıtaya çok özen göstermemiz gerekiyor. Daha doğrusu çıtaların hepsine özen, özen göstermemiz gerekiyor. Ve yavaş yaptığımız takdirde arıyı fazla hırçınlaştırmıyoruz. Huzursuz etmiyoruz. Etmediğimiz zaman da saldırganlığı az oluyor. Şimdi değerli izleyiciler, arı kuşu sesini duyuyorsunuz. Arı kuşu, kuşu çokluğundan dolayı arılarımızın çoğunu hemen hemen e, tarlacılarımızı kapıp götürdü, yediler. Şu anda mücadele de edemiyoruz. İşte kalan, çıkan arılarımız saldırmıyor pek fazla. Genelde tarlacı arı saldırır. Bunlar da yeni işçi olduğu için, yeni patladığı için işçiler saldırmıyorlar. Böyle sakin çalışıyoruz şu anda. Evet değerli izleyiciler, ben bu çıtayı e, silkeleyeceğim. E, üzerinde günlük e, yumurta ve larvalar mevcut. Bunu şey olarak size yayınlayacağım arkadaşlar. Evet, göstereceğim.
Evet. Görüyorsunuz şu kısımda larvalarımız mevcut. Gözlerin içinde küçük tırtıllar gözüküyor. Şu kısımda da günlükler mevcut fakat ben günlükleri net olarak göremiyorum buradan. Arkasını karanlık edeceğim. Öyle göstermeye çalışacağım. Pek net bir şekilde günlükler gözükmüyor fakat e, videolarımda e, günlük yumurtaların olduğu çıtalarımızda mevcut oluyor. İlerleyen videolarımızda da günlük yumurtalı çıtalarımızı net bir şekilde gösterebiliriz. Kameranın açısından dolayı şu anda gösteremiyorum. Evet, yalnız şöyle larvalar gözüküyor. Son, şu son çıtamız. Buna da bal işlemiş arımız. Şimdi e, demiştim ya, şu baş tarafa, e, baş kısma arımız e, kapalı ve günlük yumurta atmıştı. Pardon, kapalı yavru mevcudu vardı. Biz bu kovanımıza bir çıta daha vereceğiz. Çünkü arı orada boşlukta kalıp e, salkımın dışında kalmaması lazım. E, soğuk günlerde salkımın dışına çekilirse arı dışarıda kalır. En azından çıtaların arasında arılarımızı korur. Evet değerli izleyiciler, e, videomuzun sonuna geldik. E, bu tür bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.